Merhaba arkadaşlarım, Çalışma Odama hepiniz hoş geldiniz. Bugün size KPSS'de hukuk nerede karşınıza çıkar arkadaşlarım? Kaç soruyla karşınıza çıkıyor? Ne kadar faydası vardır? Biraz ondan bahsedeceğim size. Şimdi temelde arkadaşlarım hukuk bir genel kültür kapsamında karşımıza çıkıyor. Bir de KPSS alan dediğimiz, A grubu dediğimiz arkadaşlarım burada karşımıza çıkıyor. Genel kültür bölümünde biliyorsunuz ki KPSS'ye giren tüm adaylar bundan sorumlu. Yani hangi bölüme gidecek olursanız olun, hangi bölümü istiyorsanız fark etmez. Hepsinde genel kültür bölümünde vatandaşlık hukuku bölümünü çözmeniz gerekiyor. 9 sorudan oluşuyor arkadaşlarım vatandaşlık hukuku. Hukukun temel kavramlarından sorular genelde çıkıyor. İçinde anayasa, idare, medeni borçlar gibi dersleri de barındırıyor. Tabi temel sorularla, temel bilgilerle barındırıyor. Herkesi etkileyen bir bölüm. Vatandaşlık hukuku arkadaşlar. Genel kültür kapsamında böyle çıkıyor. Eğer alana girecekseniz, KPSS alan kısmına, A grubu dediğimiz alan kısmına da girecekseniz arkadaşlarım, burada biraz daha detaylı, daha fazla ders karşımıza çıkıyor. Öncelikle hangisi var? Anayasa hukuku var arkadaşlarım. 4 soru geliyor. Toplam %10'una denk geliyor arkadaşlarım. Sonra idare hukukumuz var. 6 sorudan oluşuyor. %15'ine tekamül ediyor arkadaşlarım. Hangi bölümler çıkıyor idare hukukunda? İdare hukukunun genel kapsamı çıkıyor arkadaşlarım. Ayrıca idari yargılama usul hukuku da çıkıyor. Yani idare hukukunda yargılama nasıl yapılıyor? Hangi usul ve esaslara göre yapılıyor? Buradan çıkıyor. Genelde genel nitelikte bilgiler çıkıyor. Çok detaylı çalışmanıza, idari yargılama usul hukuku için söylüyorum, çok detaylı çalışmanıza gerek yok. Peki ceza hukuku bölümü var arkadaşlarım. Ceza hukukunda da yine 6 soru var. %15'ini kapsıyor. Ceza hukuku genel bölümleri var. Genel hükümler var. Ama özel hükümler yok arkadaşlarım. Ceza genele çalışacaksınız. Artı ceza muhakemesinden soru çıkıyor. Yani ceza muhakemesi ceza usul hukukudur arkadaşlarım. Nasıl ceza yargılamasının yapılacağını gösterir. Ceza genel ve ceza muhakemesi hukukundan toplamda 6 soru geliyor. Medeni hukuk bölümünden 6 sorumuz var yine arkadaşlarım. %15'ini kapsıyor. Tüm bölümlerinden soru geliyor. Kişiler hukukundan, aile hukukundan, miras hukukundan, eşya hukukundan hepsinden soru geliyor arkadaşlarım. Borçlar hukukumuz var. Yine 6 soru. %15'ini oluşturuyor. Borçlar genel hükümler var. Özel hükümler yok arkadaşlarım. Borçlar genelden sorumlusunuz kısacası sadece. Ticaret hukukumuz var, 6 soru, %15 tüm alanından soru geliyor.
İcra ve iflas hukuku var. 6 soru %15. KPSS alan öğrencisi bu saydığımız bütün hukuk dallarını iyi şekilde bilmeli arkadaşlarım. Ders notlarıyla vesaire desteklemelidir. Kanalımıza buradan lütfen abone olun arkadaşlarım. Bu hukuk derslerinin hepsi yavaş yavaş zamanla oluşacak kanalımızda. Takip etmeyi unutmayın. Toplamda arkadaşlarım 40 sorudan oluşacak. 40 soruluk alan sınavınız oluyor arkadaşlarım. Burada ortalama 30 net, 20 net, hatta 20 ile 30 bandında gezerseniz gayet güzeldir. Çok yukarı hedefliyorsanız 90 üstü puanlar 30 net üstü yapmanız gerekiyor arkadaşlarım. Ama 20-30 bandı arasında yaptığınızda gayet güzel bir sonuçtur arkadaşlarım. KPSS sınavında hukuk derslerinin sorumluluğu bu alanlarla ilgilidir. Bu alanlara girmeyen arkadaşlarımızın zaten bu derslere çalışmasına gerek yok arkadaşlarım. Ama genel kültür kapsamındaki vatandaşlık hukukuna herkes çalışmalı. Nasıl çalışılır? Vatandaşlık hukukuna bunu diğer videolarında bahsetmiştim. Yukarı kart bırakırım. Oradan bakarsınız arkadaşlarım. Herkesi etkilediği için genel kültür kapsamında giren kişiler de genelde hukukla ilk defa karşılaştığı için arkadaşlarım nasıl çalışıldığını da bilinmesi gerekiyor. Onun adına bir videoda çekmiştim. Eğitim videolarımız da devam ediyor arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.